Çocuklarınızın enerji bedenleriyle konuşacağız şimdi. Çocuklarınızı hayalen karşınıza aldığınızı görün ve onlarla konuşmaya başlayalım, hasbihal edelim. Derin bir nefes alalım ve rahatlayalım ve gevşeyelim. İsterseniz çocuğunuzun fotoğrafına bakıp gözlerinin içine bakarak da bu konuşmayı gerçekleştirebilirsiniz. Ben kızım diye sesleneceğim. Siz ister oğlum, ister kızım, ister evladım, ister yavrum, ister bebeğim şeklinde kendi hitabınız nasılsa o şekilde söyleyebilirsiniz. Kızım, sen bunları izledin. Bunların içeriğini de bana anlattın ve bunlardan dolayı sen kendi kendine fark etmeden sana empoze edilen, fark etmediğin güçler tarafından içsel olarak bazı duygular yaşadın. Bu animeleri izleyerek, korku filmlerini izleyerek. Bunu kendi kendine senin içinden gelen bir duygu olarak gördün ama bunlar sana ait duygular değildi. Dışarıdan, dış güçlerden, negatif enerjilerden gelen negatif şeylerdi ve sen bunu fark etmedin. Bundan dolayı kendine, bedenine zarar vermeye çalıştın. Sonra fark ettin. Ne yapıyorum ben dedin. O acıları yaşadıktan sonra ama bunun tekrar olması ihtimalini düşündüğüm için seninle bu konuşmayı yapıyorum. Senden yaşanılan her şey için özür diliyorum. Seni seviyorum. Seni sevgisiz bıraktığım için, seni yalnız bıraktığım için, seni başıboş bıraktığım için, belki de sana çok fazla güvendiğim için ama çevrenin etkisini unuttuğum için, bundan dolayı sana çok fazla güvenip seni boş bıraktığım için özür diliyorum. Ben sana hala güveniyorum ama senin çevreden etkilendiğini, çevresel faktörlerle ilgili oluşan ya da gelebilecek sıkıntıları düşünmedim. Bunu fark edemedim ve seninle bu konularda konuşmadım, konuşamadım. Sana örnek olamadım, sana iyi örnek olamadım, sana güzel yol gösteremedim. Bunların hepsi için senden çok özür diliyorum. Evet, burada hatam var, kabul ediyorum ve bu hatamdan dolayı senden çok özür diliyorum. Senden af diliyorum, lütfen beni affet. Ben de bir insanım, ben de hata yapabilirim. Ben de seninle anneliği öğrendim, öğreniyorum. Hatalarımızla, doğrularımızla bu yolculukta devam ediyoruz. Sen akıllı bir kızsın ki sonrasında devam etmedin kendine, bedenine zarar vermeye. Anne fark ettim, özür dilerim dedin ama o süreçte biz çok korkular yaşadık, çok sıkıntılar yaşadık. Bir annenin evladını o zor durumlarda, o kötü halleriyle görmek bir anne için çok büyük bir yıkım. Ve ben de seni o hallerde gördüğümde, kendi bedenine zarar verdiğini gördüğümde çok üzüldüm, çok ağladım. Kendimi çok kötü hissettim. Ve bir daha olur mu diye tereddütler yaşadım.
Şu anda bile o günler aklıma geldiğinde üzülüyorum ve acabalarım oluyor, kafamda soru işaretleri kalıyor. Bu konuşmayı seninle bir daha kafamda soru işaretleri kalmasın ve sen de netleş, ben de netleşeyim. Hatalarımız varsa bu öfkelerimiz, hatalarımız bitsin diye seninle bu konuşmayı yapıyorum. Ve senden kendi adıma özür diliyorum. Baban adına da özür diliyorum. Babanın yaptığı evet hatalar var, bunları fark ettik. Bunlardan dolayı üzüldük. Babanın sizi sevmediğini düşündüğün zamanlar da oldu. Beni sevmediğini düşündüğün bir hata yaptık ve büyük bir ağır yük altına girdiğimizi hissettik, hissettirdin. Kendi kendine büyük bir yük altına girdiğini hissettin, bir ağırlık hissettin. O dönemde izlediğin bu animeler, gördüğün görseller, dinlediğin konuşmalar, arkadaşlarından etkilenmeler, okuduğun şeylerden, internetlerden gördüğün şeylerden etkilenmeden dolayı hepsi aynı döneme geldiği için bu ağırlığın altından kalkamadığın için ve içsel olarak da dış güçlerin etkisiyle böyle olumsuz düşünce kalıpları, yargılar işte sana empoze edildiği için farkında olmadan bu hareketleri yaptın ve bunun farkındayım. Fark ediyorum, şu an fark ediyorum ve bunların hepsi için baban adına özür diliyorum, vekaleten, kendi adıma asaleten özür diliyorum. Bil ki seni çok seviyoruz. Bu dünyada yalnız değilsin. Baban ve ben her zaman senin yanındayız. Senin destekçiniz. Güzellikleri görmeni, doğruyu görmeni, fark etmeni istiyoruz. Biliyoruz güzel kriterler var, değerler var, değer yargılarımız var. Bu değer yargıları içerisinde hareket edersen, yaşarsan hem sen çok mutlu olursun hem biz çok mutlu oluruz. Biz de öğrendiğimiz değer yargılarıyla hayatımızı yaşıyoruz, yaşamaya gayret ediyoruz. Bizim de tabii ki hatalarımız, eksiklerimiz, kusurlarımız oluyor. Bunlardan dolayı hepsi için tek tek senden özür diliyorum. Baban adına da özür diliyorum, kendi adıma da özür diliyorum. Senden de o güzel değer yargılarıyla hayatı yaşamanı, farkındalıkla yaşamanı, çevrendekileri, arkadaşlara da bu güzellikleri, bu farkındalıkları anlatmanı diliyorum. Talep ediyorum, niyet ediyorum. Çünkü biz çevreden etkilenen insanlarız. Faktörleriz. Çevremiz iyi olursa biz iyi oluruz. Biz iyi olursak çevremize bunu anlatırsak çevremiz de daha iyi ve güzel hale gelir. Bundan dolayı öğrendiğin güzel bilgileri, doğru bilgileri, güzel ahlak adına olan bilgileri, kardeşlik, arkadaşlık, sevgi, saygı, dürüstlük, insanlara zarar vermemek, insanlara iyi davranmak, kendi bedenimize iyi davranmak, kendi bedenimize başta saygılı olmak, sonra diğer insanlara saygılı olmak. Bunlar bizim doğuştan getirdiğimiz bazı özelliklerimiz. İnsan olmanın gereğidir bunlar. Bunları senden rica ediyorum. Hayatını da buna dikkat ederek yaşamanı istiyorum.
Bizim tarafımızdan kusurlarımız oldu, hatalarımız oldu. Evet, bu yola sen sürüklendin fark etmeden. Biz de bunu fark etmedik. Hepsi için senden, hepsi adına özür diliyorum. Her şey adına, her şey için senden özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Seni seviyorum, özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Seni seviyorum, özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Seni seviyorum, özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Baban adına vekaleten, ablan adına vekaleten, kendi adıma asaleten senden çok özür diliyorum. Yaptıkları hatalar için kendi adıma da, diğerleri adına da, diğer insanlar adına da senden çok özür diliyorum. Yaptığımız hatalar, kusurlar için lütfen bizi affet. Öfkelerini, kızgınlıklarını bize karşı çok olmuş olabilir. Biz bunları fark etmemiş olabiliriz. Bunlar için de fark etmediğimiz, sana hissettirdiğimiz öfkeler için, değersizlik duyguları için, bedenine zarar verecek hale getirdiği için bu duygular, bunların hepsi için senden çok özür diliyoruz. Lütfen bizi affet. Seni seviyoruz. Seni her şeye rağmen seviyoruz. Biz sana her zaman dürüst olmaya gayret ettik. Sen de bize dürüst olmaya gayret ettin biliyoruz. Bunun için teşekkür ediyorum. Senin dürüstlüğün için, güzel ahlakın için, saygın için, bize karşı saygılı davrandığın için de çok teşekkür ediyorum. Bu dünyada her şey karşılıklı, iyilikler bu dünyada hiçbir zaman karşılıksız kalmaz. Onun karşılığını mutlaka bu dünyada görürüz. Onun için her zaman iyi davranalım, iyi olalım, güzel davranalım. Dünya sevgi üzerine yaratılmış. Ben seni çok seviyorum. Hatalarımdan dolayı kendini sevgisiz hissettiğin yerler olduysa onlar için, hepsi için tek tek özür diliyorum. Baban adına da tek tek senden özür diliyorum. Kendi adıma da tek tek senden özür diliyorum. Ablan adına da tek tek senden çok özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki bu dünyadasın, iyi ki evladımsın, iyi ki hayattasın. Seni istediğim için Rabbim bana lütfetti. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki yaşıyorsun. Sen benim yaşama sevincimsin. Onun için de sana zarar gelmesini hiçbir zaman istemem. Kendine zarar vermeni hele hiç istemem. Onun için çok özür diliyorum. Bizim hatalarımızdan dolayı ise bunlar ya da çevresel faktörlerden olduysa, hepsi adına nerede oluştuysa, kimden oluştuysa ve ne şekilde oluştuysa, bu duygular geldiyse sana, hepsi için tek tek senden özür diliyorum. Seni çok seviyorum. Bunu bilmeni istiyorum. Seni çok seviyorum. Bazı zamanlar hissettirebilsem de, bazı zamanlar hissettiremesem de bunu bilmeni istiyorum. Seni her zaman çok sevdim. Ve her zaman kalbimin bir köşesinde benim ve babanın seni çok sevdiğini bilmeni, ablanın seni çok sevdiğini bilmeni istiyorum.
Sana her şey için teşekkür ediyorum. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, eğrisiyle bu hayat bir şekilde devam edecek, ediyor. Hayatta tabii ki inişler çıkışlar olacak ama motivasyonumuzu her zaman yüksek tutmalıyız. Ruh dünyamızı her zaman iyi tutmalıyız ki bu hayatta her zaman daha başarılı, daha güzel işler yapalım. İnsanlığa güzel katkılarda bulunalım. Yaptığımız hatalar insanlara kötü katkıya neden oluyor. Bunun farkına varalım. Yaptığımız iyi şeyler de insanlara güzel katkıya vesile oluyor. İyilik de çevreden yayılıyor, kötülük de çevreden yayılıyor. Ve o çevredeki kişiler de bireylerden oluşuyor. Onun için işte önce kendimizi düzeltirsek, kendimize iyilik yaparsak, kendi değerimizi alıp kabul edersek, bedenimize zarar vermeyi bırakırsak, çevremize de bunu yaymış olacağız ve çevremizde güzelliği görecek, fark edecek. Sana her şey için teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Seni her zaman seviyorum ve seveceğim. Bunu her zaman bilmeni istiyorum. Bir anne her zaman karşılıksız, şefkatle, merhametle sever. Bunu her zaman bil ve seni her zaman sevdiğimi bil. Sana yanlış davrandıysam bunu fark etmeden yapmışımdır. Çünkü ben insanım, benim de ruh dünyam var. Benim de kendime ait duygularım var, kendi yaşantım var, özel hayatım var. Sizden ayrı çevrem ve özel hayatım var. Buralarda yaşadığım sıkıntılardan dolayı motivasyonumun düştüğü, enerjimin düşük olduğu yerler olmuş olabilir. O dönemlerde size belki de kötü davrandım ya da kötü davrandığımı hissettiniz. Sevilmediğinizi hissettiniz. Beklentilerinizi karşılamadım, bilemiyorum. Ama bunlar hepsi için, hepsi için özür diliyorum. Fark ettiğim, etmediğim, farkında olduğum, olmadığım, bildiğim, bilmediğim her şey için. O olumsuz, negatif, düşük enerjili duygularınıza neden olan her şey için çok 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 özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Çok özür diliyorum. Lütfen beni affet. Baban adına da özür diliyorum. Kendi adıma da, ablan adına da özür diliyorum. Lütfen bizi affet. Yer yer ablanla da sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Bunlar da senin o noktaya sürüklemiş olabilir. Evde sevilmediğini, değer görmediğini düşündüğün anlar olmuş olabilir. Ve o dönemde bundan dolayı belki bedenine zarar vermiş olabilirsin. Bunun için de hepsi için de çok çok özür diliyorum. Seni çok seviyorum, sevildiğini bil. Ablan da seni çok seviyor, ben de seni çok seviyorum. Baban da seni çok seviyor. Bu hayatta sevgi kazanacak. Biz birbirimizi her zaman seviyoruz. Sevgimizin sadece farkında olmadığımız dönemler oluyor. Bunlar için, hepsi için senden çok özür diliyorum. Lütfen beni affet. Senden çok özür diliyorum. Lütfen beni affet. Senden çok özür diliyorum. Lütfen beni affet. Her şey için senden çok özür dilerim. Hayat inişler çıkışlarla dolu. Bu inişleri fazla yaşamadan güzellikle, stabilde, dengede duygularımızı dengeye getirerek, duygularınızın farkında olarak bir öfke yaşadığımızda o öfkeyi dile getirerek ama öfkeyle değil, güzel bir üslupla dile getirerek o öfkeyi içimizden atabiliriz.
dışarı çıkarabiliriz. Bunu fark etmeni, konuşabilmeni, kendini ifade edebilmeni, duygularını ifade ederek anlatabilmeni, işin içinden çıkamadığın bir duygu durumu varsa bizimle konuşmanı, büyüklerden, doğru kişilerden, sana yardım edebileceğini düşündüğün kişilerden destek almanı, fikir almanı, akıl akıldan üstündür derler. Onun için bazen böyle destekler almakta o içinden çıkılmaz durumları daha kolay hale getirip çözümün olduğunu görebilirsin. Bazen sanki her şey çözümsüz, hiçbir şeyin çözümü yok, bu yaşadıklarımın çözümü yok gibi gelebilir ama öyle değildir. Dışarıdan bir gözle bakıldığı zaman öyle olmadığını fark edersin. Onun için işte akıl akıldan üstündür. Doğru bildiğin, güvendiğin, tecrübesi, ilmi, irfanı olan, basiret, feraset sahibi kişilerden, hani ariflerden deriz ya, biz bunlara ariflerden diyoruz. Bu kişilerden yardım aldığında, destek aldığında, fikir sorduğunda, iç dünyanı onlara anlattığında sana doğru yolu göstereceklerdir. Her zaman bu anne baba olamayabilir. Çünkü her şeyinizi bize anlatamayabilirsiniz, çekinebilirsiniz, korkabilirsiniz. Ama çevremizde büyüklerimizden erdem sahibi, akıllı, irfan sahibi insanlar var. Bunlara gidip sorabilirsin, bunlardan yardım alabilirsin, destek alabilirsin. Bu seni tecrübe kazanmadan tecrübeli hale getirir ve daha hızlı hayatta güvenle güzel bir şekilde yol almanı sağlar. Hata yapmadan hatayı daha az zararla atlatmayı sağlar. Bu da benim sana bir nasihatim. Bunları senden istiyorum, bunları senden rica ediyorum. Bir anne, bir baba, bir büyük olarak nasihatim. Bunlara dikkat etmeni istiyorum. Seni her zaman çok seviyorum. Seni her zaman çok seveceğim. Bunu bil ve kalbinin bir köşesine bu sevgiyi mühürlüyorum sana. Ve seni çok seviyorum. Her zaman seveceğim. İyi ki varsın, iyi ki hayattasın, iyi ki hayatımdasın, iyi ki yaşıyorsun. Seni çok seviyorum. Her şey için senden çok özür diliyorum. Ve sana her şey için teşekkür ediyorum. Varlığına şükran duyuyorum.